YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pizza poğaça tarifiyle geldim. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim. Karıştırma kabına 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı şeker ve 1 paket instant maya alarak karıştıralım. Ön mayalama işlemi yapalım. Ön mayalama işleminden sonra 2 yumurta akını 1 su bardağı sıvı yağını içerisine alarak karıştıralım. 2 tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu içerisine ilave edelim. Daha sonra ununu eklemeye başlayalım ve hamurumuzu yoğuralım. Hamurumu artık toparladım. Şimdi bir streç film sarıp üzerine fırının içerisinde mayalanma süresini bekleyeceğim. Mayalanan hamurumu alıyorum ve küçük küçük bezeler haline getiriyorum. Yağlı kağıt serdim fırın tepsimin içerisine alıyorum yaptığım bezeleri. Biraz aralıklı olarak koyuyorum. Daha sonra çünkü ortalarını bardak yardımıyla açacağım. Şimdi dediğim gibi çay bardağının altıyla ortalarını açıyorum. Ve ortasına ketçap sürüyorum. Ben biraz sulandırdım. Dilerseniz direkt de sürebilirsiniz ketçabı. Şimdi içerisine malzemelerini ekliyorum. Önce kaşarını koyuyorum. Ve sucuklarını dizelim. Domatesini, biberini ve mısırını da ekliyorum üzerlerine.
Poğaçalarımın bir 5-10 dakika kadar tepsi mayasını bekledim. Daha sonra önceden ısıttığım 200 derecelik fırında pişirdim. Pişen poğaçalarımı artık fırından alabilirim. Dilerseniz 5 çayı saatlerinizde, dilerseniz kahvaltı sofralarınızda yapabileceğiniz muhteşem bir tarif. Mutlaka deneyin ve yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Şöyle sizlere içerisinde göstermek istiyorum. Yumuşacık, sıcak sıcak tüketebileceğiniz bir poğaça tarifi. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.